Selamun Aleyküm. 13 Aralık'ta dünyada ve Türkiye'de neler yaşandı? Tarihte bugün hangi gelişmeler oldu? Hep birlikte bakalım. 13 Aralık 1048. Fars kökenli İslam bilgini, astronomi, matematik, doğa bilimleri, coğrafya ve tarih alanındaki çalışmalarıyla da tanınan El-Biruni öldü. Biruni'nin eserlerinin sayısı 180 civarındadır. 70 adet astronomi ve 20 adet de matematik kitabı bulunmaktadır. Tıp, biyoloji, bitkiler, madenler, hayvanlar ve yararlı otlar üzerinde bir dizin oluşturmuştur. Ancak bu eserlerden sadece 27'si günümüze kadar gelebilmiştir. 1805 Sırplar Osmanlı İmparatorluğu'na karşı isyan başlatarak Karayorgi'nin önderliği altında Belgrad'ı ele geçirdiler. 1936 Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı genelgeye göre öğrenciye soyadıyla hitap edilecekti. Tam bir Batı hayranlığı ve taklitçiliğiyle uygulamaya çalışılan bu genelge karşılık bulmamış ve bir süre sonra da unutulup gitmişti. 1949 Siyonist işgalciler Kudüs'ü başkent ilan etti. Kent, Birleşmiş Milletler kararlarına göre uluslararası kent ilan edilmişti. Kentin uluslararası kent ilan edilmesinin sebebi işgalcilerin işini kolaylaştırmak ve Kudüs dahil diğer Filistin topraklarının kolayca işgal edilebilmesinin yolunu açmak olarak değerlendirilmektedir. 1967 Yunanistan ikiye bölündü. Albaylar Cuntası Kral Konstantin'in yetkilerini elinden aldı ve yerine bir kral naibi tayin etti. Güneye cunta, kuzeye kral hakim durumdaydı. Bir süre sonra cunta bütün Yunanistan'ın kontrolünü eline geçirecek ve krallığa son verecekti. 1975 Hristiyan falanjistlerin 27 Filistinliyi katletmesiyle Lübnan'da yıllarca sürecek olan iç savaş başladı. Lübnan İç Savaşı 1975'ten savaşın sona erdiği 1990 yılına kadar Lübnan'da yaklaşık olarak 150 bin ile 230 bin insanın ölümüne neden olmuştur.
2002 Mecliste 3 maddelik mini anayasa değişikliği paketi kabul edildi. Paketteki en önemli değişim, AK Parti lideri Recep Tayyip Erdoğan'ın seçilmesinin önündeki en büyük engeli oluşturan 76. maddenin 2. fıkrasındaki ideolojik veya anarşik eylemlere ibaresinin terör eylemlerine şeklinde değiştirilmesi oldu. Böylece Erdoğan'ın Siirt konuşmasından dolayı siyasi yasağına yol açan 312. madde mahkumiyeti anayasanın öngördüğü yasak kapsamından çıkarılmış oldu. 2003. Irak'ın eski devlet başkanı Saddam Hüseyin, doğum yeri Tikrit'te ABD askerlerince düzenlenen operasyonla yakalandı. 2013. Suriye'de kimyasal silah kullanıldığına ilişkin iddiaları araştıran Birleşmiş Milletler Heyeti raporunu açıkladı. Rapora göre Suriye'de incelenen 7 noktadan 4'ünde kesin, birinde ise muhtemelen çeşitli miktarlarda kimyasal silah kullanıldığı tespit edildi. 2015. Rus ordusuna ait savaş uçakları Şam'ın Doğu Guta bölgesinde muhaliflerin denetimindeki Duma'da sivil yerleşim yerlerini hedef alarak katliam yaptı. Bombardıman sonucu 50 sivil hayatını kaybetti, 200'den fazla kişi de yaralandı.